Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız? Ciğer yapacağız. Geçen gün Arnavut ciğeri, Edirne ciğeri yapmıştık arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Pamuk gibi yumuşacık. Şimdi de ciğer sote yapacağız arkadaşlar. Önce ciğerimiz değil. <laughs> Burada yarım kiloya yakın ciğerim var arkadaşlar. Dana ciğerim. Siz hangisini seviyorsanız tercih edebilirsiniz. Dana ciğeri de gayet yumuşacık oluyor. Kuyruk yağım var arkadaşlar. Yağ da sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Normal sıvı yağından da yapabilirsiniz. Ama tabii ki bu da başka bir tat veriyor. Bunun hepsini koymayacağım. Aile sayınıza göre malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 adet soğanım var arkadaşlar. 2 adet biberim var. Bu kadar yeterli. Hemen yağımızı ocağa alalım arkadaşlar. Önce bir yağımız erisin. Yağını bıraksın. Sonra ciğerlerimizi ilave edelim. Yağı erirken arkadaşlar hemen yanına pilav yapacağım. Çünkü pilav demlendikçe daha güzel olduğu için hemen pilavını da yapayım. 1,5 su bardağı pirincimi yıkadım arkadaşlar. 1,5 bardağı pirincimi yıkadım güzelce, süzdürdüm. Ve sıvı yağımı ilave ettim. Biraz da tereyağı kullanacağım ama pirincim kavrulurken tereyağımızı yakmamak için tereyağımızı sonradan ilave edelim birazdan. Pirinçlerim güzel kavruldu arkadaşlar. İşin sırrı tane tane pirinç pilavında mutlaka pirinçlerimizi güzel kavurmak. Bu sesi duyana kadar kavurun arkadaşlar pirinçlerden. Hemen 1,5 su bardağı pirince 3,5 su bardağı su ilave edeceğim. İlave ettim arkadaşlar. Hemen 1 tatlı kaşığı tuz. Hemen tadına bakabilirsiniz pilavınızın suyundan. Tuzu az gelirse damak tadınıza göre değiştirip biraz daha ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da limon suyu. Bu da çok önemli bir püf noktası pilavımızın. Ve pilavımız tamam arkadaşlar. Limonunu da ilave ettikten sonra arkadaşlar hemen kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Mutlaka arkadaşlar kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte pişsin pilavımız. Ve hemen ciğerimizin yağı eridi. Ciğerimize geçelim. Yağını bıraktı. İsterseniz bunları alabilirsiniz. Ama seviyorsanız kalabilir. Biraz sert düşüyor tabi bazıları. Ama çoğu kişi seviyor. Ben birazını alacağım. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen ciğerlerimizi ilave edelim.
Ciğerlerimiz temizlenmişti arkadaşlar. Doğranmış. Biraz jülyen usulü benim ciğerlerim. Bakın uzun uzun böyle de çok güzel oluyor. Yumuşacık. Fazla kurusu da iyi olmuyor. Çocuklarımız da yiyemez. Hemen bu burada olurken hemen biberimizi ve soğanımızı doğrayalım. Soğanlarımı, biberlerimi yıkadım arkadaşlar. Soydum kabuklarını. Mutlaka içini çekirdeğini alalım biberlerimizi. Hemen soğanımıza geçelim. Biberlerimiz bitti. Soğanımızı da büyük büyük doğrayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ciğerimizi unutmayalım. Karıştıralım. Oldu. Mis gibi koktu bakın arkadaşlar. Çok güzel. Suyunu bıraktı, kızardı. Biraz da soğan ve biberinden olsun. Hemen soğanlarımızı ve biberlerimizi ilave edelim. İlave ederken ocağımızın altını kısalım. Çünkü elimize, yüzümüze yağ sıçramasın. Hemen bu arada bundan da güzel tat versin. Tuzumu, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, sevdiğiniz tüm baharatları kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kullandım. Kekik seviyorsanız kekik de, taze biberiye de çok güzel olur arkadaşlar birazcık içine. Hemen karıştıralım bir tur. Sonra soğanlarımızı pişmeye bırakalım, biberlerimizi. Soğanım, biberim de oldu arkadaşlar. Ara sıra karıştırdım arkadaşlar. Mutlaka karıştırmayı unutmayalım. Yoksa bir tarafı yanar soğanlarımızın, bir tarafı pişmez. Ara sıra karıştırdım. Biraz da altını kıstım. Ve damak tadınıza göre arkadaşlar. Tabii ki soğan biber sevmiyorsanız sade de yapabilirsiniz. Çok pişmiş seviyorsanız biraz daha pişirebilirsiniz. Ama bu kadar yeterli benim için bakın. Soğanlar ve biberler tamam. Hemen ocağımızın altını kapatıp servis yapalım. Geldi tadım kısmına. Yusuf acıktı.
Meşan versene.
Vereyim anneciğim. Al, al çatalına yaptım anneciğim ya. Ben de yiyeyim. Tadına bakalım. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Pilavımız da bakın tane tane oldu. Bakın pilavımız da çok güzel. Gördüğünüz gibi. Nasıl annem? Hepsini yedi Yusuf. Çünkü yumuşacık değil mi anneciğim? Lokum gibi. Bakın çatalından bile kesiliyor arkadaşlar.
Dur düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Güzel güzel.
Harika. Verdin mi kararını, düşündün mü? Teşekkür ederim anneciğim. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Zillere basmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
evet olursanız çok seviniriz. Tekrar teşekkür ederiz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Saygılar.